İbrahim abi, yarın pazarımız açık. Herkes gelebilecek mi pazara?
Her mahalleden gelemeyecek. Kemalpaşa'mızda 3 tane pazar yeri açıktır.
Evet.
Pazar yeri en yakın olan oraya gitsin. Pandemi dolayısıyla birbirimize kaynaşmayalım.
Evet.
Rahatça alışverişimizi yapalım. Üretici dertli, tüketici dertli.
Evet.
Ne bileyim, evdeki dertli, dışarıdaki dertli, esnaf dertli, herkes dertli. Bir an önce kurtulmak istiyoruz. Evde kal Kemalpaşa.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin, hayırlı işler sizlere.
Sağ ol. İyi günler.
Teşekkür ederim.
Pazartesi var ama
Evet Murat abi, yarın MustafaKemalPaşa halkına ne demek istersin yarınki pazar için?
pazarımıza bekleriz. İhtiyacımız var.
Yani marketler yerine pazarımızı tercih...
Tabii pazarı tercih ederiz. Taze günlük.
Günlük.
Taze günlük tercih ederiz yani.
Başka MustafaKemalPaşa halkına söylemek istediğin bir şey var mı?
Söylemek istediğim bir şey yok. Yani pazara bekleriz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı kandiller.
Bir el sallayalım istersen.
Sallayalım.
Barış abi, yarınki pazar için ne söylemek istersin MustafaKemalPaşa halkına?
Yarın hazırlık yapıyoruz işte gördüğünüz gibi. Malları çıkarma uğraşıyoruz, temizleme uğraşıyoruz. İnşallah iyi olur. İyi olmasını temenni ediyoruz. Şimdi bir de pazarımız üçe bölündü. Pazar, pazartesi, bir de kapalı pazar yeri olarak halkımızı bekliyoruz. Yapacak bir şey yok. Gelin satışa devam. Teşekkür ederim.
Yarınki pazar için MustafaKemalPaşa halkına ne söylemek istersin?
Ne söylemek isterim abi, hazırlık yapıyoruz pazara. Müşterimizi bekliyoruz. Pazarın üçe bölünmesi bir yandan iyi mi oldu, kötü mü olduğunu bilmiyorum ama bence hiç iyi olmadı. Neden iyi olmadı? Perşembe tek olsaydı pazar, esnafın hepsi buraya, müşterinin hepsi buraya gelecek.
Evet.
Üçe bölündüğü için müşteri ayrı ayrı olur. Dediğimiz gibi pazar olur mu bilmem. Ama bekliyoruz pazarın iyi olmasını. Yarın hazırlıklıyız.
Bekliyoruz.
Bekleriz müşterilerimizi.